Merhabalar Triton TV'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenan'la birlikte Obscurity'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kenan, 39. bölümü çekiyoruz.
Valla biliyorsun bir ağacın üstünde başlamıştık dedim ya ben daha...
Heh. Ya Kenan yok, ağaç yok güzelim, yok yok, ağaç yok.
Ya o benim klasik lafım olduğu için söylüyorum ya o şekilde.
Heh. Gel ağaçları ben sana göstereyim, gel.
Yoksa ya aslında iyi gidiyoruz ve görevler böyle bir komplike olmaya başladı.
Gel gel.
Bakalım zamanla yapacağız derken burada resmen
Hop. Ağaçları buraya koydum Kenan. Buraya bir şey yaptım.
abi
Farming station yaptım.
bu şeyin temeli muhtemelen bu 750 milyar tane <laughs> kaçtı.
Aynen, aynen 750 milyar tane odunu buradan toplayacağız Kenan.
Abi bu şey aklıma geldi ya.
Heh.
Mehmet Ali Erbil'in şeyi vardı ya. İşte atıyorum ne bileyim işte İzmir'e 755 kişilik yemek takımı falan diye.
Heh. Ya bırak Allah aşkına.
Abi ne espriler dinledik ya çok.
Dur, daha bitmedi. Gel buraya bir tane bak şey yaptım, elevator.
Heh,
Hop gittim.
hop. Heh, geldim.
Hop. Buraya Mi sistem odası yaptım Kenan. Mi sistemini işte biz yapıyorduk ya.
Hı,
Otomatik üretme makineleri falanın fıstığını buraya yapacağım.
anladım anladım abi.
Hep kendime çalıştım. Gel abi.
Vallahi eline sağlık abi, güzel olmuş bu.
Aynen öyle, gel.
Hop.
Hop buraya bir tane otomatik tarla yaptım abi. Hani bizden 1000 tane seed isteyen bazı kardeşlerimiz vardı ya.
Evet evet, o görevleri görür gibiyim.
Aynen. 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 Onlar da burada yapılıyor Kenan yavaş yavaş.
Güzel abi, bence çok iyi olmuş yani.
Aynen.
Eline sağlık.
Aynen. Ondan sonra başka ne yaptım Kenan? Yine eksik parçalarını ürettim, cart ettim, curt ettim. Senin için hazırlık yaptım Kenan.
Abi sağ olasın. Çünkü ben biliyorsun bu malzemeleri <laughs> hazırlarken biraz vakit kaybediyorum. Bakalım.
Çılgınsın Kenan, çılgınsın.
Yani işime yarayacak. Çok işime yarayacak diye düşünüyorum.
Aynen. Enderman ruhları falan yakaladım senin için. Ondan yaptım, bundan yaptım, cart ettim, curt ettim. Ama seni üzmemek için Kenan hep.
Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ya Kenan çok konuştuk, artık görevlere başlayalım mı?
Başlayalım, ben bir açayım bakayım bir defter ne var ne yok, nedir ne değildir.
Almadığın görev var mı? Şimdi.
Varmış. Bir tane almadığım görev çıktı. Bakayım.
Burada hala Squid'lerden... Abi Squid olmuyor. Bunu büyük ihtimal Powered Crafter'la...
O
Powered Spawner'la yapacağız. Çünkü bir Squid ruhu var elimizde.
Abi o aşağı yukarı bir emin değilim de bir 8-10 bölümdür bekliyoruz herhalde biz onlar olacak diye ya.
Yani o çok bekledik bence. Gerek yok artık.
Evet.
Gerek yok. Burada da tıkandık. Abi ben şeyden devam edeceğim. Industrial Evolution'dan devam edeceğim.
Tamam abi, ben de açıyorum.
Tamam.
Şimdi o Enderman ruhları falan geldiğine göre o benim tren görevlerini bitirebilirim.
Aynen. Teleportation tray yapabilirsin.
Evet evet, onları bir halledeyim.
Şimdi benim burada ne kalmış? Wireless Access yapmamı istiyor. Onu da yapabilirim. Crafting Automation istiyor. Bunu da yapabilirim. Bir şey daha vardı burada. Bakayım. Ne vardı ya?
Bu da tamam. Kenan, buradaki görevleri seçemiyorum. Bu ne?
Niye ki?
Ha, şunu yapacağım. Bir tane ME interface yapacağım. Bir tane import bus, bir tane export bus yapacağım. Hepsinden birer tane.
Abi o görev şey bende de oluyor ya. Biraz yanıyor, biraz sönüyor böyle bir karmaşa hani. <laughs>
Bir tane ME interface. Bakayım şunlardan var mı? Abo.
Benim bu tren görevleri neredeydi acaba ya?
Gene Industrial Evolution'da abi.
Hmm.
Benim şuradan biraz kuma ihtiyacım var.
O
Cam bitmiş abi.
cam.
Hı.
Allah Allah. Camımız çoktu. Yok muydu?
Bitmiş abi.
İstiyorsan yapabilirim hemen.
Ya bitmiş abi.
Kumları pişirip.
Bu arada buraya da ben bir otomasyon yaptım abi. Otomatikman
Nerede abi? Otomasyon.
malzeme kübüne.
Hı hı.
Hı. Gelirsen göstereyim arkadaşlara da.
Dur hemen geliyorum abi. Malzeme küpümüz hop.
Ya çok şey yaptığımdan unutuyorum Kenan. Şimdi ben en nihayetinde
Evet. Bak. <laughs>
bu işlerde profesyonelim yani. Şunları da hatta buraya atabilirim.
Tabii canım.
Camlar pişer mi? Makinede. Bilmiyorum.
Pişer ya.
Pişer.
Pişer pişer.
Aynen gitti zaten. Şimdi Kenancığım.
Hı.
Görüyor musun burada? Malzeme kübünde misin?
Görüyorum görüyorum.
Otomatikman taşları aldım. Bir sürü taşımız vardı ya.
Hı hı.
Buradaki Cyclic Assembler'larla Quadruple Cobblestone'a çevirdim.
Hı hı.
Compressledim. Tamam. Çıkan malzemeleri sandıklara böldüm.
Tamam abi.
Madenleri üst sandıklara koydum. Burada SAG Mill'de parçalıyorum. Bu sandığa gidiyor. Tamam.
Tamam.
Buradan otomatikman fırına gidip ingot oluyor. Hiç smelter'da eritmeden çoğaltabiliyorum.
Güzel.
Aynen.
Vallahi güzel abi. Eline sağlık.
Aynen. Otomatikman madenler oluşuyor.
Bunlar bayağı bizi hızlandıracak ya.
Hızlandıracak. Hızlandıracak yani. Gideyim şu camların pişmiş mi?
Ben de çıkayım.
Bakayım. Evet, pişti. Çok güzel. Onları da alayım.
Dışarıda kemiğin işi ne acaba? Ne oldu ki orada?
Düşmüş.
Düşmüş.
Hep düşer bunlar Kenan.
O rüzgar üfürüyor ya abi herhalde. <laughs> Şey,
Ya bırak Allah aşkına.
öyle hep.
O değil de 5 dakikadır bir görevi tamamlayamadık Kenan.
Ben daha defter <laughs> şey görevi daha bulamadım yani. Yine o açınca yanıp sönmeler başladı tabii.
Bravo. Bravo.
Şöyle bakacağım.
Şimdi bir tane import bus istiyor benden. Bunun için hiçbir şeyim yok. Şunu yapayım. Evet. Şundan iki tane yapayım. Şimdi bir tane de şundan yapayım. Hop. Bir tane import bus. Bir tane de export bus istiyor. Bu ME sistemi seviyorum Kenan.
Abi biliyorsun ben hani sisteme hayranım yani.
He. Hayranım diyorsun.
Bir dahaki mod paketinde Kenan ME sistemsiz seçeceğim.
Abi o bakalım ya.
Yapacağım.
Yani çok zorlamaz aslında ama şey biraz sıkıntı oluyor yani.
E.
Malzeme falan bir de biliyorsun biz çok fazla üretiyoruz.
E.
Lazım olur diye. Hani o kadar şey koymak ne bileyim.
Sıkıntı olmaz Kenan. Hop, şu yaptıklarımı gönderiyorum.
Yani
Bir tane daha controller çıktı. Çok güzel. Bu görevi de tamamladım. Şimdi başka ne istiyordu benden? Şu crafted ve automated. Bak bunları yapabilirsem yapayım. Molecular Assembler. Pıçırık. Ne lazım? Crafting table lazım. Hiç sesin çıkmıyor Kenan.
abi göreve daldım yine.
Ya bırak.
Şu şeylere bakıyordum da. Burada
Co-processor unit istiyor benden.
o eline sağlık vallahi abi. Enderman'ler şeyde fanusun içinde.
Hepsini topladım. Aman yanlışlıkla ters tıklama.
<laughs> Aynen şey gibi. Ne derler kule gibi bitiverir vallahi yanımızda.
Aynen öyle. Crafting unit lazım. Ew.
Bizim de konuşamadım.
Soulbind var.
Soulbiner şeyde makine küpündeydi galiba değil mi o?
Var. İçeride. Aynen abi. Oo. Şu zaman olan glass cable'ların hepsini çevirmiştim. Bana yapma abi dedi. Şuradan biraz daha glass cable yapayım. Hop, 24 tane daha yaptım. Malzemelerimiz bol. Malzemelerimiz bol, sıkıntı yok. Hop, bir tane crafting unit. Bir tane de co-processor. Processor.
Pürüz. <laughs>
Processor. Aa, processor.
Şimdi bu benim bir yerde belimi bükecek gibime geliyor ya şu Ender Rail.
Tamamdır. Niye abi? O basit artık. Ender Soul'ları var.
Ya
Biraz XP'ye ihtiyacım var sadece. Orada bir küp vardır abi. Yeşil, içinde sıvı dolu. Boş elinle, evet, boş elinle ters tıklayarak 10 tane al kendine.
öyle mi yapayım? Ben şey diyeceğim abi sana. Mesela diyor ki Soulbinder'ın içine koy diyor. Mesela Enderman şeyle fanusla tren şeyini rayları olacak diye göstermiş bana ama.
Hı. Tam da XP istiyor.
Ha anladım.
Senin deneyimin var mı diye soruyor yani.
O bizde yani
Deneyimin var mı yani Kenan?
biz burada totalde kaç artık 140.
Abo.
Minecraft deneyimimizi sergiliyoruz yani.
Sanki Minecraft gurusu olan bir insansın yani.
<laughs> Bak, yalnız bak o gururluğu da çok düşüşe getirdim ya.
Bak.
<laughs> O gün.
Ya vallahi billahi. Şimdi silikon lazım bana. Yine bitti abi, yine bitti. Yine şeyin başına geleceğim şimdi.
Abi nasıldı? Ters tıklıyordum, yeşil alıyordum değil mi 10 tane?
Ters tıklayarak 10 tık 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 dolsun. Görüyorsun değil mi dolduğunu?
Aa, dolmadı ama.
Neredesin? Makine kübünde misin?
Yok şey diyeyim abi ben. Bizim XP'yi boşalttığımız tank vardı ya dışarıda.
Abi içeri gel. İçeride var tank. Burada var tank.
Ha içeride ben resmen kendime iş çıkardım.
Yani boşu boşuna gittim. Gel ben de göreyim seni.
Olsun abi, yürüyüş olur. Makine. Heh, geldim.
Şuraya inscriber'ları yapmıştım.
Geliyorum abi. Yükleniyor. Aa burada hakikaten yeşil yeşil duruyormuş ya ben.
Al işte. Hep Kenanlıktan oluyor bunlar.
Ah niye dolmuyor? Shift'e de mi basacağım acaba?
Hayır. Elini boş yap. Elinde kılıç var şu anda, ben görüyorum.
Resmen. O evet.
Cehalet.
9, 10 oldu tamamdır.
Tamamdır. Orada use player XP der.
Aynen.
Hı hı.
10 tane yeter herhalde.
Yani.
Aynen 0'a 10 göstermiş.
Hatta şunu da buraya takabilirim.
Evet başladı abi.
Çok güzel Kenan.
Tepkimeye girdi şu an.
Çok güzel.
<laughs>
Şunlardan biraz üreteyim. Kenan, senden bir şey rica edebilir miyim?
Ha evet abi.
Görevlerden şey var. Benim son tamamladığım görevi oradan şey alabilir misin? Neydi o? Hızlandırma kartı var böyle üzerine iki ok olan. Adını okuyamadım şu anda.
Abi dur.
Zayıf İngilizcemle.
Şey anladım.
Heh. Aç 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 Acceleration card.
<laughs> Aynen. Abi o şey bombaydı ya.
Ne?
Toymik'teki isimler beni bitiriyor yani.
Aynen, aynen.
Hani. Abi dur ben şöyle bırakayım mı sana abi?
At gelsin.
Şöyle bıraktım.
Dankeschön.
Ne demek?
Bu arada yani İngilizce bilmem ama Almancam çok iyidir.
Bir, tabii canım yani o konuda. Bir de Mi Controller veriyor. Lazım mı abi? Vereyim mi bunu da? Onu da vermiş olayım.
Ya onu sen eve götür artık. Evde kendine kurarsın.
Tamam ben onu çeyizime koyacağım onu. Çeyizime.
Aynen öyle yap. Şunları bir değiştireyim. Tık tık tık. Bak hızlandı makine. Mis gibi. Hızlanınca seviyorum.
Şöyle hop. Aa iki tane istiyormuş. Abi ben bir 10 daha çekiyorum şeyden.
Çek abi. Varsa içinde çek.
Vallahi çıkar gibime geliyor.
Heh. Bakayım. Var var. Çek.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çek Kenan.
10. Tamam.
Çek.
Bir fazla çektim.
Olsun. Onu da eve götür.
<laughs> O da şey çeyiz artık o da.
Çeyize, çeyize. Ne yapıyordum? 4K crafting unit yapıyordum. Ah, ne kadar ayıp. 4K crafting unit. Bak otomatik craft'a geçeceğiz Kenan.
Gayet güzel abi. Şimdi ben bu Ender Rail'ı aldık.
Bunu yaptım.
İki tane Ender Rail'imiz oldu.
Hop.
Sol vine'lar bitti. Defteri açıyoruz.
Ah.
Ender Rail tamamdır.
Terbiyesiz. Ahlaksız.
Ne oldu abi?
3 tane istiyormuş.
Abi ona bitiyorum zaten ya. Şu rakamları hani böyle bir kare kökünü falan alıp bir daha kurgulasınlar yani şeyi. Yani bu Dilekçe yazacağım en sonunda yani.
Allah'tan şeyim varmış.
Abi ben bu değişikli rail'ları falan mi'yi atıyorum. Lazım olur belki.
Yaptın mı ki?
Tabii ki lütfen.
Ah. Valla görev tamamlandı mı?
Yani, tabii tabii.
Abi olamaz ya.
Hatta biz oradan Dimensional Trans falan filan işte. Hani
Ya bir onları bırakın ya. 1, 2, 3.
şöyle ben
Bir tane 4K'lık lazım bana. 4K. Gerçi disk olarak var ama bana bir de böyle lazım.
defterimizi açalım.
Hop. Bunu aldım. Bir tane daha crafting unit ready. Bunların kurulumlarını daha önce zaten yapmıştım ben.
Hı hı.
Bunları bölüm arasında hallederim abi. Bu otomatik yapma olaylarını.
Anladım. Şey kısımdan değil mi?
Şimdilik görev tamamlamaya gidiyorum.
O birbirine bağlamalar, craft yapmalar falan anladım abi.
Aynen aynen aynen. Aynen.
Şey, bir nevi şey gibi aynısı olacak yani Sky Factory'de kullandığımız sistemin aynısı gibi bir şey.
Aynen yaklaşıyoruz abi oraya. Oraya yaklaşıyoruz.
Güzel.
Oo, Ender Rail tamamlanmış.
Lütfen.
Claimliyim.
Abi ben ne yapayım o zaman, bir Magnum Torch yapabileceğim. Bak yine gözüme geldi şu Magnum Torch da.
Bak.
Onun için ne lazımdı? Bir şey lazımdı değişikli. Bir bakayım ona.
Oh bak. Abi hala diamond sıkıntımız var ya. Şimdi ben şu wireless access point'leri yapayım.
Potion of Healing bizde var mıydı ya? Bir yerlerden
Abi şu sandığa baksana, canavar sandığına.
şuradan bir yerlerden düşmüştü onlar.
Onun içinde bir sürü şey var.
Tamamdır. Bu görevi yaparız diye tahmin ediyorum.
Bir bak bakalım.
Olacak abi. Bizim şeyimiz de vardı. Ne derler? O çoklu mum konan şey ne deniyordu? <laughs>
Ah, mum herhalde.
Mumluk.
Bu ne ya? Benden garip garip şeyler istiyor gene.
Bir tane mi? Nasıl bir tane ya? Bizim çok vardı bundan.
Bu değil. Şu. Şu ne? Aynen. Bir tane bundan yapalım. Başka? Ne istiyorsun sen bakayım?
Abi ne soracağım? Bizim torç durumumuz nasıl?
Nasıl bir torç lazım abi?
Ya benden şey istiyor şimdi bu
Alabilirsin abi. Yap torç.
avizeleri yapmamı istiyor da.
Aynen yap abi yap. Torç yapabilirsin. Yaptığın torcu yakabilirsin. Bir sürü Luminite'ımız var.
Ondan da ha tamam. Bayağı istiyor çünkü hani atıyorum 20-30 tane kullanacağım büyük ihtimalle, ondan sordum yani.
Abi yapabilirsin.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Tamam abi.
Yani bunları bana sorma Kenan.
Hayır yani başka bir yerde kullanacaksak daha verimli bir yerde değerlendirebileceksek falan.
Ya bırak. Kına gecesi var benim kardeşimin. Orada düşünüyorum ben aslında torçlarla böyle bir güzel bir kamyon brandası falan.
<laughs> Torç. Aynen bak.
Onu yapsak mı acaba, ne dersin?
Bak bu espriyi sana yapacağım.
Yap, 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 yap.
Bak.
Sen yap ki yeter ki sen yap.
Aynen. <laughs> Abi zaten bak biliyorsun bu Minecraft esprilerimizi çok kişi anlamıyor.
Heh, anlamıyor ne yazık ki.
Arkadaş ortamında biz artık anladım.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şu gözden bir tane daha yapacağım. Var mı malzeme? Bana wireless diye dünyaları yaptırıyor Kenan.
Abi,
Neymiş efendim? Wireless olacakmış. Bu neymiş?
ya
Dense Energy Cell. Yok artık, daha neler. Hiç hoş değil.
bu kemiklerin üstüne alüminyum folyo kaplasak wireless olmaz mı acaba ya?
Olmayabilir Kenan ya.
<laughs> Bu şey deneyleri var ya, paylaşımlar işte evinizdeki wireless'ı arttırın.
Ya bırak.
Ben anlamadım ki bu işi yani.
Benim bir sürü Flux'e ihtiyacım var Kenan.
Flux.
Ah, onun için ne yapıyorduk? Şu Flux seed'lerden yapacağız. Yok. Bundan yapmayacağız. Bu pure yapıyor. Şundan yapacağız. Ne gerekiyormuş? Charged Certus Quartz. Nedir Quartz? Redstone. Charged var mı ya? Şurada 8 tane var. Bunları bir SAG Mill'den geçirelim. Şurada şey var mı? Hop, yanlış yere girdim. Malzeme kübünde var mı ya? Ben onları kullanmıştım ama. Çıkmış mı? Hadi 5 tane de buradan çıkmış. Hiç konuşmuyorsun Kenan.
16. Abi hesap yapıyordum da.
Hep hesap yapıyorsun zaten.
Oradan 4, oradan 4, 16 tane torca ihtiyacım var. Bakıyorum.
Şuradan makine kübüne atlıyorum. Şunları bir geçireyim bakayım ne çıkacak içinden. Üçer beşer çıksın.
Ben biraz torç yapayım bari ya. Mide de 16 tane var.
Yap yap.
Şey 10 tane varmış. Bulunsun.
Sen biraz torch yap Kenan.
Aynen abi. Kim?
Sana biraz torch lazım gibi.
Torch.
Aynen. Tunç gibi torch. Değil mi?
Aa, unlit torch. Öyle olmaz ya. Bunun başka şey yok mu? <laughs> Şey olmuyor mu böyle stick ve coal'la yapılmıyor muyuz?
Aa, yok abi. Luminite'le yapacaksın. İşine gelirse.
Aynen.
Geldi mi işine?
Geldi canım. Gördüm.
O zaman sıkıntı yok.
Luminite'ımızı alayım hemen.
Şeyin içinde var abi ya. Malzeme kübünde tonla var.
Aynen şey, mide bile 200 tane varmış.
Hop pardon. Güzel. Hop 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 hop. Bunlar mısır gibi patladı. Alayım.
Şöyle biraz da stick alayım.
Flux'ler tamamdır. Şimdi bunların yapmak için. Abi ne yaptığımı unuttum ya. Wireless terminal yapıyordum. Galiba. Evet. Bunun için Dense Energy Cell lazım. Bunun için Energy Cell lazım. Şimdi bende bir kere Energy Cell var mı? Hiç yok mu? Hiç mi yok?
Olmadı.
Ah, hiç olmadı. Nasıl yok ya? Vallahi yokmuş ki. Prosesörüm de mi bitti? Vallahi. Burada sadece diamond olan var. O da bitti. Vallahi tıkandım Kenan. Şimdi dans yapmam için ne gerekiyor?
Şimdi şunlardan 8 tane gerekiyor. 8 tane için 8 kere 4, 32 tane bunları geçirmem lazım. Bir tanesi kaç veriyor? Bir tanesi 2 tane veriyorsa mutlu olurum. Vermiyorsa mutsuz olurum. 26 koydum bir tane. Bir tane veriyor ya. Hiç hoş değil. Neyse, yapacak bir şey yok. Mevcut olanları da alacağız, geleceğiz. Zaten 2 tane var içinde. Bak resmen matematiğe daldım ya.
Abi ben de ona dalıyorum bazen ya. Şundan 2, bundan 3.
26. Şöyle yapsam da bir dakika kullanıma kalmadı malzeme. Onu nasıl çözeceğiz? O zaman ne olacak?
O zaman ne oluyordu?
Aynen. O zaman ne olacak? Şunları da yapsan artık. Kavgada yumruk saymayacağız Kenan.
Tabii canım, yapacak bir şey yok. Şöyle.
29, 30. Şimdi bu fluxleri başka yerde de isteyecek bu benden. Canım sıkılacak. Üzüleceğim. Şimdi. Ay yoruldum valla. En azından şu enerji selleri yapayım. Hoppa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mis gibi. Bir tane de prosesör basayım. Veya bunu bir sonraki bölüm yapayım Kenan. Ne dersin?
Olur abi. Olur olur, sıkıntı yok abi. Ben de
Aynen öyle. Bir sonraki bölüm devam edelim Kenancığım. Ben bu arada bölüm arasında biraz prosesör basayım.
tamam ben de tamam abi, ben de malzemelerimi hazırlıyorum. Bunu da ilerleyen bölümde bitireceğiz yani rahatlıkla.
Aynen öyle Kenancığım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Her türlü istek, öneri ve şikayetlerinizi yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Değil mi Kenan?
Tabii ki. Bu yorumlara hep açığız arkadaşlar.
Aynen. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.